Hepinize iyi günler diliyorum değerli velilerim. Ee, uzun zamandır video çekememiştim okulda işlerin yoğunluğundan. Bu hafta fırsatım oldu. Ee, önemli bir konu vardı bu hafta okulda işledik. İhmal ve istismar konusu. Ee, bu konuyla alakalı siz değerli velilerimizi de bilgilendirmek, bilinçlendirmek, farkındalık kazanmak için bir şeyler anlatmak istedim. Ee, çok uzatmadan direkt konuya gireceğim. Ee, önemli bir konu. Gerek medyadan gerek çevremizden çok sık duyduğumuz bir kavram haline geldi artık istismar konusu özellikle. Geniş bir kavram olduğu için ihmal konusunu bir kenara koyacağım. Zaten önceki videolarımda aile tutumlarında ihmalkar aile tutumunu anlatmıştım. İhmalin yanında istismar. İstismar da e, geniş bir kavram. İstismarın içine fiziksel istismar, sözel istismar, finansal istismar, duygusal istismar gibi ve bizim bugün anlatacağımız cinsel istismar konuları giriyor. Ee, bu yüzden bu konularla alakalı anlatamadığım ya da anlatmadığım kısımlarını da internetten araştırabilirsiniz ya da kitaplar var, kitaplar okuyup bilgi sahibi olabilirsiniz. Ben bugün sizlere çok uzatmadan e, cinsel istismar konusunda bir şeyler anlatmaya çalışacağım. E, biraz önce dediğim gibi malumunuz e, medyada, sosyal medya, televizyon ya da çevremizde çok sık duyduğumuz bir konu haline geldi cinsel istismar konusu. Bunu üzülerek söylüyoruz. Ve toplumumuzda artık daha çok dillendirilmeye, daha çok konuşulmaya başlandı. Ya bu yüzden bizim de çocuklarımızın da bu konuda çok fazla bilgi sahibi olması gerekiyor. E, tabii bazı konular vardır, bunları anlatmak zordur. Bir anne baba çocuğunu anlatırken zorlanır. Bir öğretmen öğrencilerini anlatırken zorlanır. Bu da o konulardan birisi. E, bunun gibi mesela bir ergenlik konusu da vardır. Bizim okulda anlatırken zorlandığımız konulardan biridir. E, bir anne baba da çocuğunu anlatırken zorlanıyordur. E, ya da bu dediğimiz gibi e, cinsel istismar öncesinde cinsel eğitim dediğimiz konular var. E, bu konuları da anlatmak zordur. Gerek veliler gerek öğretmenler. Ama zor oldukları halde bizim bunları öncelikle kendimizin öğrenmesi, sonra da çocuklarımıza, çevremize anlatmamız gerekiyor.
Neden? Eğer biz bunları sağlıklı bir şekilde öğrenip çevremizdekilere, çocuklarımıza anlatmazsak çocuklarımız bu bilgileri internet ortamından ya da arkadaş grubundan alacaktır. Ve tabii bu bilgilerin birçoğu da yalan, yanlış bilgiler olacaktır. Ve çocuklarımız istemediğimiz, istemeyeceğimiz şeyler öğrenip bunları hayatlarında tatbik edebileceklerdir. Bu hiçbirimizin istemediği bir şey. O yüzden ne kadar zorlansak da, e, ne kadar anlatmak ağır da gelse bizim bunları öğrenip çocuklarımıza anlatmamız gerekiyor. Cinsel eğitim konusunu, ergenlik konusunu, e, cinsel eğitimin içerisinde mahremiyet eğitimini, cinsel istismar konusunu vesaire vesaire. Bu tarz konularda bilgi sahibimiz olmamız gerekiyor ve bunları anlatmamız gerekiyor. Şimdi cinsel istismar konusu dediğimiz gibi çok popüler, çok göz önünde olan bir konu. Cinsel istismar konusu anlatılırken, öğrencilerimize de anlatırken öncelikle öğrencilerimize şunları öğretmeyi amaçlıyoruz. İyi dokunuş nedir? Kötü dokunuş nedir? Bunlar çok önemli. E, cinsel istismar anlatılırken temelde öğrenilmesi gereken iki kavram. İyi dokunuş, kötü dokunuş. İyi dokunuş dediğimizde hepimizin aklına gelen e, bize birileri dokunduğunda mutlu olduğumuz, sevindiğimiz, huzursuzluk duymadığımız, iyi hissettiğimiz zamanlar oluyorsa bu iyi dokunuştur. Tam tersi, birisi bize dokunduğunda kötü hissediyorsak, üzülüyorsak, mutsuz oluyorsak, korkuyorsak ya da şaşırıyorsak, bu tür duyguları yaşıyorsak, e, bu dokunuş da haliyle kötü dokunuş kavramının içerisine giriyor. Mesela iyi dokunuşa örneklerimiz öğretmenimizin başımızı okşaması, annemizin bizi öpmesi, bize sarılması, birisiyle tokalaşmamız gibi gibi birisinin omuzumuza dokunması. Bu tür dokunuşlarda bizim hoşumuza giden, bize iyi hissettiren dokunuşlar olduğu için mutlu oluyoruz. Ama bunun yanında birinin bize vurması, birinin bizi çimdiklemesi, birinin bizi yere düşürmesi ve en önemlisi birisinin bizim özel bölgelerimize dokunması.
Bunlar bize kötü hissettirecektir, bizi rahatsız edecektir ve bizi mutsuz edecektir. Ve bu dokunuşlar da kötü dokunuşlar diye adlandırılıyor. İşte öğrencilerimiz bunların ayrımına vardıklarında kötü dokunuşlarda neler yapabileceklerini birazdan anlatacağım zaten, öğrenmiş olacaklar ve bu kötü dokunuşlardan ve bu kötü dokunuşların ilerisi olan cinsel istismardan kurtulmuş olacaklar. Bir sonraki videomda bunları detaylı bir şekilde anlatacağım.